Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane eşya açacağım. Bir tane ruj aldım, bir tane parfüm, bir de böyle telefonda çok tatlı telefon süsleri var melek. Onlardan aldım. İlk böyle kromili bir parfüm aldım. Bunu göstereceğim. Aslında daha şey almıştım. Üst falan da aldım da onları göstermeyeceğim. Bu arada bunları çarşıdan aldım. Böyle kromili tatlı bir kutusu var. Çok güzel. Kokusuna bakayım. Kokusuna ben orada zaten baktım. Tester'ı vardı bunun. Çok güzel kokuyor. Şöyle size de sıkayım. Sıktım. Koklayayım bakalım. Çok da bence güzel kokuyor. Ben beğendim. Şuraya koyacağım. Sadece paket. Ben böyle kutuda dursun istiyorum. Şimdi bu birdi. En son tatlı meleği göstereceğim. Çünkü o sürpriz kutu. Bir tane böyle ruj aldım. Bir ruj aldım ama aşkucum sen çıkar mısın lütfen? Aşkım çıkmıyor. Şimdi ne yapacağım? Açılmıyor bu. Kazıklandım mı lan ben yoksa? Tabii ki de kazıklanmamışım. Sadece ben yapamamışım. Aferin bana. Burayı şimdi açtım. Burayı da mı açacağım? Düzgün açılmıyor ki bu. Açtım. Ama şimdi bunu açacağım. Birazcık garip ya. Aç aç bitmiyor. Part 2 mi yapsam acaba? Olmuyor. Part 2 yapacak gibi gözüküyorum yani. Bu gidişle melek sona kalacak galiba. Melek Part 2'ye kalabilir arkadaşlar. Belki de kalmaz. Ya yeter artık. Kat kat ne yaptınız siz bu ruja? Yaptıkça yapmışlar, yaptıkça yapmışlar. Belki bu da Part 2'ye gelebilir. Bilmiyorum. Kesin Part 2'ye gelecek. Çünkü 3 dakika olmak üzere. Part 2'de yapacağız artık arkadaşlar.